Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere sakız sardunya bakımı ve çoğaltılmasından bahsedeceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bu videoyu beğenirseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Sakız sardunyalar bir buçuk metre boya kadar boylanabilen çok yıllık bitkilerdir. Biz buradaki sakız sardunyalarımızı terasımızda bakıyoruz. Zaten sardunyalar bahçe veya balkon bitkisidir arkadaşlar. Yani kapalı alanı çok fazla sevmezler. Hatta hiç sevmezler diyebilirim ben size. O yüzden e, ev içerisinde yetiştirmeye pek uygun değildirler. Yani daha çok havadar ortamları seviyor, seviyorlar. Bu yüzden e, bahçenizde ve balkonunuzda rahatlıkla bakabilirsiniz. Ama evin içerisinde pek e, olumlu sonuç, yani pek güzel bir verim alabileceğinizi düşünmüyorum. E, çünkü sakız sardunyalar, hatta sardunyaların çoğu özgürlüğüne düşkün çiçekler oldukları için daha çok böyle açık alanları seviyorlar. Ayrıca bol güneşli ortama da e, çok fazla ihtiyaç duy- duyarlar. Yani çok fazla da gölgede, çok fazla gölgede kalırsa, yani ışıksız ortamda bulunursa çiçek açmayabilir. Yani çok fazla dalını uzatır ama çiçek açmaz. Bunun sebeplerinden birisi ışık ihtiyacını da e, karşılayamaması olabilir. Bunu da belirteyim. Fazla rüzgardan korunmalıdır ama e, hafif esintilerinde bir zararı olmaz. Mesela bizim buraya e, hafif rüzgar esiyor ama bunun herhangi bir zararı olmuyor açıkçası. Yaz aylarında da yakıcı, yakıcı sıcaktan korumanız gerekiyor. Ayrıca soğuğa da çok dayanıklı değildirler. Yani biz kışları soğuktan korumak için üzerine poşet geçiriyoruz ve poşetlere de delikler açarak aynı zamanda hava almasını da sağlıyoruz. Siz de bu şekilde e, yapabilirsiniz. Sadece gövdeyi değil de saksının tamamını koruyun ki e, kökleri de soğuktan zarar görmesin. Buna dikkat etmenizde yarar var. Sakız sardunyaların e, en güzel özelliklerinden birisi de toprak ayrımı yapmamasıdır arkadaşlar. Buradaki sakız sardunyalarımızda normal bahçemizdeki toprakları kullandık. Hazır çiçek torfu yani hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Çünkü senelerdir yetiştiriyoruz. Hep bahçe toprağı kullanıyoruz. Ama siz bahçe toprağı bulamazsanız hazır, tor- hazır torf da, yani çiçekler için satılan hazır torflardan da kullanabilirsiniz. Saksı değişimini de ilkbahar aylarında yapabilirsiniz. Saksıyı çiçeklerinize göre ayarlamanız gerekiyor. Yani demek istediğim aşırı büyük ya da küçük olmamalı. Sardunyanın büyüklüğüne göre saksı seçmelisiniz. Eğer saksınız, yani saksıdan bir eski saksınızdan bir boy büyük saksıya aktarma yapmalısınız saksınızı değiştirirken. Buna dikkat edin.
Toprak kurudukça sulama yapılmalıdır. Aşırı sulamadan da kaçınılmalıdır. Parmağınızı çiçek toprağını biraz gömdürün. Eğer nemli ise sulama yapmayın. Toprak kuru ise, kuru ise sulamasını yapmalısınız. Kışın sulama yaparken de suyun oda ısısında olmasına dikkat edin. Çünkü köklerini soğuk sudan korumanız gerekiyor. Ayda bir kez de sıvı besin takviyesi yapabilirsiniz. Sardunyalar için e, özel besinler de var. Onlardan da kullanabilirsiniz. E, ayrıca size bir püf nokta da vermek istiyorum. Özellikle mesela bahçe toprağı kullanacak olan arkadaşlarım böceklenmeye karşı odun külü kullanabilirler. Daha doğrusu e, bahçe toprağı kullanmanız, sadece hazır torf dahi kullansanız odun külü kullanabilirsiniz. Saksı başına bir yemek kaşığı odun külü çiçeklerinizin topraklarına ekleyebilirsiniz. Bu böcekleri ve sinekleri korucu, e, koruyucu bir etkiye sahiptir. Yani kovucu bir etkiye sahiptir. Odun külü aynı zamanda da doğal bir besindir. Yani odun külünü e, saksınızdaki toprağa karıştırarak e, çiçeklerinizi böceklerden, e, bitlerden koruyabilirsiniz. Sardunyalarınızı budamanız da e, onlar için yararlı olacaktır. Kurumuş, hastalıklı veya fazla uzamış dalları budayabilirsiniz. Böylece sardunyalarınız daha gür ve e, canlı çıkacaklardır. Son olarak da çoğaltılmasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, tohum ve çelik ile çoğaltılma yapılabilir. Ama ben daha önce tohum ile çoğaltmadım. Hep e, çelik ile çoğalttım. Yani sağlıklı ve genç dallarından birini kesip direkt toprağa ekerseniz ve üzerine can suyunu verirseniz zaten çok çabuk bir şekilde e, köklenecektir. Sardunyalar aynı zamanda çok e, kolay bir şekilde köklenir ve çoğalırlar. Buna da değinmek istiyorum. Benim sakız sardunyalar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Benim unuttuğum konular varsa ya da sizin aklınıza takılan sorular varsa lütfen bunları yorum kısmında dile getirmeyi unutmayın. Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından da dileyenler beni takip edebilir.